Aylardır büyük bir merakla beklediğim o oyun çıktı. Hakkında sürekli haberi yapılan, ha çıktı ha çıkacak denen, Truck Simulator Europa üçe rakip olacak denen oyun benim için tam bir hayal kırıklığı oldu. Değil rakip olmak, yanından bile geçemedi oğlum, bu ne? Şimdi o kadar kötülemeyelim, çok da berbat bir oyun değil. Oyunun çıkışı çok sancılı oldu aslında. Ortada kazanan ve kaybedenler var. dört Temmuz'da ansızın Play Store'da paylaştılar ve bir saat sonra birden oyunu sildiler. O bir saatin içinde oyunu yükleyenler oyuna sahip oldu. Yetişemeyenler de oyunu bulamıyor. Ve ben de o bulamayanlardan oldum. <laughs> Şaka şaka. A P K dosyasını Telegram kanalında paylaştım. Oraya katılarak indirebilirsiniz. Reklam falan yok. Oyun hakkında düşüncelerim. İlk teaser'ını izlediğimde of çok iyi, çok gerçekçi, efsane bir oyun olacak dedim ama oynanış videosunu izleyince şöyle oldu. Tamam, grafikleri çok iyi, yenir ama fizikleri, sesleri ne baba, bari buna bir şeyler yapaydınız. Ulan biz seni bu oyuna rakip bekliyorduk. Hatta geçmeni bekliyorduk. Bu ne lan? Oyunun iyi yanları. Oyunda kapakları açarak inmemiz, dorseyi park ettikten sonra kapaklarını açmamız, grafikleri, görsel kalitesi, haritası çok güzel. Ses olarak da sadece tırın iç sesini sevdim. Ama şu fizik <laughs> gaza dokununca uçuyor lan, çok fazla yumuşak. Adamlar gerçekçi yapalım derken fizikleri mahvetmiş. Oyunda üç çeşit aracımız var ve hepsi man. Mandan lisans almışlar yani. Bir tır, panel van ve kamyon var. Modifiyeyi henüz edemiyoruz. Sadece renk değiştiriyoruz ve bazı plastik parçaları boyayabiliyoruz. Yani boyalı hale getiriyoruz. Panel van araçta ekstra olarak tepesini yükseltebilir ve biraz daha kasasını genişletebilirsiniz. Ondan sonra işte dorse falan alıyorsun. Başka bir şey yok. Benim en çok dikkatimi çeken şey araç özelliklerinin çok olması. Mesela bu panel vanı üç farklı modda kullanabiliyoruz. Normal, Eco modu ve Power modu. Bunlar gerçek arabalarda da var bu arada. Ve bu modların hepsi yakıtın kullanışını etkiliyor. Yani mesela Eco modda sürersen biraz daha az gidiyor. Normal mod normal hızda. Power modu da yakıtı daha hızlı bitiriyor. Mesela yolda giderken kaza yaptın, yan yattın. Hemen telefona basıp yardım çağırabiliyorsun. Koltuğunu ve aynalarını kendine göre ayarlayabiliyorsun. Beni bu tür özellikler cezbetti. Buna biraz tav oldum. Ha, son olarak arabadan indiğiniz an kapı açık olduğu için iç ışıkları yanıyor. Kontrol ayarına da bayağı el atmışlar. Butonlar, oklar tamam ama artık bu oyunda direksiyon seti bağlayarak oynayabiliyorsun. Bunun yanı sıra bir de konsol bağlayarak oynayabiliyorsun. Yani bu PlayStation kollarından. PlayStation kolunu duymuştum ama bir mobil oyuna direksiyon seti takmak biraz güzel. Yani eğer yolda kaza veya ışıklardan geçerseniz sağlam bir ceza yiyorsunuz. Mesela bir ışıktan geçtiğin zaman yedi yüz euroyu tak diye kilitliyorlar. Geçer geçmez, kaza yapar yapmaz, ışıktan geçer geçmez anında, anında ceza yapıştırıyorlar. Oyunda bir aracı farklı hallere sokabiliyoruz. Bakın burada araçları hangi şekilde kullanabileceğimizin resmi var. Mesela panel vanın üç farklı modu var. Kamyonun üç farklı modu var. Tırın paramızla bunları yapılandırırsak farklı işlerde daha çok kazanabiliyoruz. Yani bir arabayı farklı amaçlarla kullanmak Çok mantıklı bir hareket. Oyunun güzel taraflarını söyledik. Gelelim can sıkıcı durumlara. Oyun herkese çıkmadı. Evet, ilk başta herkese çıktı ama bu bir saat sürebildi. Bir saat sonra tamamen silindi her yerden. E yine çıkardılar ama bu sefer ülke ülke çıkardılar. Ve bu ülkeler arasında maalesef biz yokuz. Tabii ki zamanla herkese çıkacaktır ama bu ne zaman olur Allah bilir. Yani çok da uzun sürebilir. Hemen de çıkabilir. Bu hiç belli değil yani. Zaten oyunun kendi sitesine girdiğimiz zaman aşağı kısmında bir uyarı koymuşlar. Bu proje henüz ticari amaçlarla yayınlanmamıştır ve MAN Truck ve Bus tarafından lisanslanmamıştır. Lisanslama süreci devam etmektedir. Oyunun gidişatını etkiler mi bilmiyorum. Bakın, oyunu oynayacağım diye sakın Google'dan aratmayın. Çünkü oyunun hype'ı çok yüksek ve hype'ı yüksek olduğu için herkes deli gibi nasıl indiririm, nereden bedava indiririm bunun yollarını arıyor. Ve bunun yollarını aradığımız için dolandırıcılar dört bir yandan pusuya yatmışlar. Dün birini denedim ve oyunu kurunca bu çıktı. <laughs> O yüzden ya oyunun çıkmasını bekleyin ya da Telegram'da paylaştığım A P K'yı indirin. Karar size kalmış. Kötü haber iki. Oyunu çalıştırabilecek cihaz bulamadım. Evet, ciddiyim. Ben emülatörde oynuyorum oyunları ve bu oyunu çalıştıracak bir cihaz bulamadım lan, şaka gibi. Ayarlardan bir sürü telefon denedim. Hepsinin I M E I numarasını girdim, yani telefon değiştirdim. O şekilde düşünün. Yok oğlum, hangi telefonu değiştirdiysem oyun açılmadı. Sürekli uyumsuzluk hatası veriyor. Artık A P K diye mi yoksa gerçekten çok mu ağır bir oyunda çalıştırmıyor? Çözemedim. Belki sizde çalışır. Cihazınızın isimlerini yorumlar kısmına yazın. Olmadı sizden deneyeyim. Önerdiğiniz telefonları değiştireyim emülatörde. Kötü haber üç. Oyun beklentimin altında oldu. Benim gözümde Truck Simulator Europa üç hala zirve. Görsel kalite bakımından bu daha iyi gibi olsa da araç sürüşü, çevre ve araç sesleri hala bu oyundan geride. Ha, bunun kötü olduğu yanlar da var ama benim için önemli olan araçtan inmek, kapak açmak değil. Sürüş esnasında gerçekçi bir hissiyatla tatmin olmak. Çünkü bu bir araba oyunu ve arabayı sürmek ne kadar gerçekçiyse benim alacağım zevk de o kadar yüksek olur. Ama bu oyunda bunu yapamamışlar. Peki siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizin gözünüzde bir numaraya mı geçti bu oyun yoksa bu oyundan daha iyi olduğunu düşündüğünüz farklı oyunlar da var mı? Varsa yorumlar kısmına yazın. Ben de oynamak isterim. Yorumlarda ben de olacağım. Bu konuyu uzun uzun tartışalım. Bu arada katılan herkese de çok teşekkür ederim. Sağ olun.